Sırf Ramazan-ı Şerif geliyor, seviniyorsun, mutlu oluyorsun. Elhamdülillah gerçekten mutlu oluyoruz ya. Çok. Mahzuniyetimiz şundan, mahzuniyetimiz. Ramazan-ı Şerif olduğu halde cumalarımızı kılamayışımız. Ramazan-ı Şerif olduğu halde cemaatle namaz kılamayışımız. Ramazan-ı Şerif olduğu halde teravihlerimizi cemaatle kılamayışımız. Ramazan-ı Şerif olduğu halde evet evlerde mukabelelerimiz. Ama FM TV'de evet yine biliyorsunuz beraberiz mukabelede inşallah. Saat 11.30'da. Cuma günü başlıyoruz inşallah. Haftaya Cuma'ya başlıyoruz. Evet inşallah başlıyoruz. Güzel insanlar, kıymetli insanlar. Haftaya Cuma'ya. Yani neye başlıyoruz? Mukabeleye başlıyoruz. 11.30'da okuyacağız inşallah. İlk önce mukabeleyi okuyacağım inşallah. Sosyal medyadan da kardeşlerim söz verdiler. 10 milyon, hatta diğer arkadaşlarla katılacak 20 milyon sosyal medya takipçileriyle beraber aynı zamanda FM TV ekranlarında inşallah. Ne yapacağız? Mukabele okuyacağız. Çünkü şu anda evlerde mukabele okuma durumunda değiliz. Camilerde mukabele okuma durumunda değil. Biliyorsun bir araya gelinme meselesi yok. O yüzden dolayı evlerde elhamdülillah mukabeleye başlayacağız. İnşallah canlı canlı okuyacağız inşallah. Ondan sonra kısa o cüzle alakalı biraz sohbet edeceğiz. Ondan sonra sizden gelen suallerin cevaplarını vereceğiz.